Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Adam yok bu çünkü. Silah bulamadım ya.
Niye oldu? Olur.
Banyo da güzel loot. Uf uf uf. Lan. Çanta yok ya.
Ben çantayı kafayı yiyeceğim. Ya. Kanka dürbün var mı? İnşallah yok bakayım. Tamam, sıkıntı yok. İnşallah yok. Ben de şey, kesin çanta çıktı. Sen de mi çıktı? Ne yapalım? Gidelim mi? Dört, dört, buldum. Şaka mı? İlk defa karşılaştım böyle şey. Her şey. Şaka ya. Yok, elim var. Ona değil. Evet.
Buyur.
Adam var burada.
Nerede? Aa gördüm. Botla bu.
Nerede?
Öldü. 556 var. Ya, alacaksın ya. 2 numara bizi alsana.
AK kullanıyor.
Şans. Öldürürüz. Drop'a gidelim mi?
Olur, drop da olur.
Gel. Araba yok ama.
İkimiz de M24 var. Uzaktan şey yaparız ya.
Ha, uzaktan hallederiz.
Keseriz.
Drop nereye düştü?
Nereye attı?
Düşmedi daha. Değil mi?
Aynen, arkada yok.
O kadar korkuyorum. Aynen. Keşke bir olsun. İki sıkıntı.
Aa, alacağım mı?
Tamam dur. Kimse var mı?
Vallahi yok, gel gel gel. Gel.
Ne çıktı?
AWP çıktı. Bir şey atayım mı? Zırhın yoksa zırh atayım. Bir de zırh çıktı.
Valla zırh yok ya. Daha dur.
Kaç ne istiyorsun?
Oyna ya ya da.
Tamam gel. Diğer drop'u da sen alırsın, gel.
Beklese miydik ya drop'u?
Bekleyeceğiz zaten. Bunu mu?
Aynen.
Arkadan adam gelir diye korkuyorum ben.
Gel gel adam gelir buna.
Adam burada ya. Aa, adam adam adam. Yardım et, yardım et, gel gel gel. Düştü. Gidek hadi hadi gidek. Ebe 2 numara. Niye bizden ayrıldın ki?
Yok bir de çok uzakta yani. Onu kurtarmaya gitsek.
Bir de dedim gel biz al dedim, biz arabayla gel al dedim. Aa,
Ankara.
aa, adam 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 adam. Adam adam adam.
Sür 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 peşine sür sür.
Ben sandım buraya geliyor, önünü keseriz dedim ya. Tek kişi mi acaba, 4 kişi mi? Nerede?
Soldan gidiyor soldan gidiyor. 345. 350.
Ben niye göremiyorum?
55'e doğru kaydı. Sağ yap sağ yap. Sağına, sağında. Devam et öyle.
O önümüzdeki araba mı? Ha sağda sağda.
Hayır sağımızda bak. 15.
Ateş et et et.
Dur. Bekle, sıkma sıkma sıkma.
Durdu durdu.
Sıkma sakın. Yukarıdaki arabayla çatışıyorlar bak.
İkisi de düştü. Nerede diğer araba? İşaretlesene.
Enemies ahead!
Ağacın dibinde. Bekle onlara gitsinler.
Onlar öldü öldü.
Yukarıda başka takımla çatışıyor bunlar bak. Ev var ya yukarıda.
Ateş ediyorum.
Tam ona ben sıkacaktım. Elimden aldım.
Aa orada orada. Vurdum. Düştü.
Yedi bir tane. Soldaki araca dikkat et.
Var mı başka?
İşte dikkat et.
Arkamız.
Ha, birisi var.
Aa gördüm gördüm gördüm. Sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
Vurdum bir tane ama güzel. Gitme abi gitme gitme. Güzel iş çıkardık ya.
Ya hemen sıkmaya gerek yok hani. Bekle birbirlerini yesinler. Düşeni biz öldürelim.
Enayileri lootlayalım. Sana güzel oldu bak. Sana güzeldi. Değil mi? Kar 98 var.
Lootları güzel, gel gel.
Kar 98 var.
Sıkıntı yok ya.
4x var ya. Ben 4x istemiyorum ki. Lan alan geldi. Bin bin abi. Gel. Arabada içersin. Birinci olmamız yok mu?
Var ya. Oyundan sonra ekle devam edelim.
Tamam olur. İniyorum da arabayla ses yapma.
Aynen.
Lan kim ateş etti?
Ben elim çarptı. Şey göstergeci büyüttü.
Korktum valla. Karşı daha bakayım abi.
Araba var altta. Sıkma.
Sesini duydun mu?
Bekle. Aşağıda aşağı droptalar şu an. Sıkma dedim kanka.
Sıkmadım ki ben. Ben sıkmadım.
Solumuzda adam var.
Rushlama, rushlama öyle. Nerede?
Gel gel otların iç arasında. Sol tarafa da adam durdu. Yere yatıyor şu an.
Nerede abi, işaret atsana.
Kanka önünde önünde. Yere yatıyor.
Aa, kazandık. Son canla. Güzel maçtı.
İyi maçtı.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.